Türkiye Futbol Federasyonu maçların oynanması kararını açıklamasının ardından mücadelelerin en sağlıklı bir şekilde gerçekleştirilmesi için önlemleri almaya devam ediyor. Federasyon yeni genelge ile kulüplerde alınacak tedbirlere değindi. Bu kapsamda kulüpler şu kriterlere uyum sağlayacak. Tüm takımlar oyuncu, teknik ekip ve destek ekipleri ile temasta olması gerekecek bir ana bir de yedek idari yetkili belirlemelidir. Takım doktoru veya medikal departman sorumlusu tüm bu süreçte en önemli görevlerden birisini üstlenmektedir. Asli görevleri dışında takım doktoru, idari menajer ile sürekli iletişimde kalarak herkesin bilgilendirilmesi, eğitilmesi ve bu bağlamda belirlenen protokollere uygun hareket etmesini sağlamanın yanında semptom takipleri, tarama testleri ve şüpheli vaka organizasyonlarının hatasız yürütülmesini temin etmelidir. Tesis müdürü ayrıca tesislerin, kamp alanlarının ve takım transportunda kullanılacak araçların hijyen ve temizliğinden de sorumlu olacaktır.
Özlenen Düzcespor bu.